Konuştuğumuz bir durum. Ee, nasıl neden oluyor buna bu?
Ee, soruyu bir daha alabilir miyim? Tam ses gelmedi.
Şimdi en çok konuştuğumuz konu aslında zayıflama çayları. Halk arasında da en çok konuşulan konu bu. Ve daha çok sağlıklı olarak da bilinen bir şey. İşte yeşil çay içtim, zayıflama çayı içtim e, ve şu kadar içtikten sonra bu kadar kilo verdim diye herkesin birbirine tavsiyesi. Nasıl neden oldu bu örnekte özellikle?
Ee, şimdi e, çok yaygın bir şey var aslında toplumda. Herkes en kolayından nasıl kilo verebilirim diye düşünüyor. Ee, bunun içinde işte metabolizmayı hızlandırdığı düşünülen ya da e, yağ yaktırdığı düşünülen e, bir takım e, bitkisel tedavilere yöneliyor. E, bu çok suistimal edilen bir konu maalesef. E, işte bu ilaçlar e, bitki çayı olarak karşımıza çıkabiliyor. Zayıflama çayı olarak karşımıza çıkabiliyor. Ekstrat olarak, substrat olarak, toz olarak, hap olarak türlü türlü bitkisel, işte organik olduğu, doğal olduğu söylenen ilaçların e, zayıflamada kullanıldığı söyleniyor. Bunların hepsi külliyen yalan. Böyle bir zayıflama yok. E, tamamen bunlar ticari uygulamalar. E, zayıflamanın kuralları belli. E, siz bir kalori alıyorsanız e, günlük yediğiniz kalori ve yaktığınız kalori bellidir. Buna ilaveten bir de bazal metabolizmanız vardır. Yani vücudun işleyişinin, kendi işleyişinin yaptığı bir harcadığı bazal metabolizma. Yani siz uyurken bile, vücut dinlenirken bile bir enerji harcar. Yani sizin o vücudunuzun bazal metabolizması ve tükettiğiniz hareket halindeki enerji eğer aldığınızdan düşükse o zaman ister istemez kilo alırsınız. Yani böyle bir e, efsanevi, e, mucizevi bir ilaç, bir çay vesaire yok. Önce onu söyleyeyim.
Peki şimdi e, neredeyse bütün aktarlarda gördüğümüz bir konu, bazı karışımlar, bazı bitki karışımları şu kadar kiloda zayıflatan diye. Bunlar da bunun içerisine dahil mi? Yani bunu sadece zayıflatmaz anlamında sormuyorum. Ee, vücuda zarar vermesi açısından, bu örnekteki gibi karaciğere ya da farklı bir organa zarar vermesi anlamında.
E, şimdi Osman Bey şöyle, karaciğer e, ağızdan aldığımız her türlü e, gıdanın, ilacın, bunların ilk uğrak yeri vücutta. O kadar değerli bir organ ki e, ağızdan aldığınız her şey, bu yemek de olabilir, ilaç da olabilir, bilmediğiniz bir aktardan aldığınız bir şey de olabilir. Önce bir karaciğere uğruyor. Burada e, sitokrom P dört yüz elli denilen bir sistem var. Bunu e, en küçük partiküllerine kadar karaciğer ayırıyor. Bunların içerisinde eğer bir toksin varsa bu ciddi karaciğer harabiyeti yapabiliyor. E, mesela e, bunu e, sadece e, aktardan alınan ilaçlar olarak düşünmeyelim. Normal reçeteli satılan ürünlerde de bu çok bilindik, yazılmış bir konu.
İlaçla bağlantılı karaciğer hasarları da olabiliyor. Yani bırakın aktardan aldığınız bilmediğiniz bir e, otu, e, bir karışımı normal reçeteli satılan ürünlerde bile binde bir ile on binde bir arasında bir ilaç, reçeteli yıllardır satılan bir ilaç karaciğerinizde hasar yapabiliyor. Şimdi bu bu kadar.
Bu herhangi bir ilaç mı yoksa ama yav, yava, e, zayıflama e, takviyesi için yapılan bir ilaç mı bahsettiğiniz?
Yok hayır, normal reçeteli ürünlerden bahsediyorum. Antibiyotikler, e, nörolojik ilaçlar, e, ağrı kesiciler, e, antipsikiyatrik ilaçlar, tüberküloz ilaçları, e, çok fazla sayıda ilacın karaciğere zaten bir binde bir ile on binde bir arasında bir yan etkisi var. Şimdi e, bu e, mevcut karaciğer hasarı, ilaca bağlı e, gelişen karaciğer hasarı hepatoloji biliminde, yani karaciğer biliminde ayrı başlı başına bir başlık. Bununla ilgili yapılan çalışmalar şunu göstermiş. E, yüz tane ilaç e, ilişkili karaciğer hasarı gelişiyorsa bunun sekseni reçeteli ürünlere bağlıysa yirmi tanesi de bilinmeyen ürünlere bağlı. İşte bu bahsettiğimiz zayıflama çayları da bu bilinmeyen ürünler grubunda oluyor. Bunların şöyle bir zararı var. Reçeteli ürünlerde e, bunların faz çalışmaları var. Biliyorsunuz geçmiş dönemde aşılarda herkes artık aşina oldu faz çalışmalarına. E, faz üç döneminde üç bin hastada deneniyor bu reçeteli ürünler ve mesela diyor ki bu ilacın on binde bir ya da işte yüz binde bir karaciğer hasarı riski var deniyor. Ama bu bilmediğimiz ürünlerin böyle bir çalışması bile yok. E, o yüzden bütün dünyada en büyük şu anda karaciğer hasarı e, konusunda e, sorun yaratanlar bu bilmediğimiz ilaçlar ki e, konuşmamın başında da söyledim. Böyle bir şey mümkün değil zaten. Yani hiçbir e, karışım yok ki yağ yaktırsın. Hiçbir karışım yok ki sizi zayıflatsın. Bunlar tamamen ticari ürünler.
Peki burada şimdi e, zayıflamayla ilgili bazı e, diyetisyenlerin de önerdiği ilaçlar da olabiliyor. Bunlar da dahil mi karaciğere zarar verecek? E, yoksa e, o ilaçlar, doktorun tavsiyesiyle verilen ilaçlar bu sıkıntılara yol açmaz mı?
Şimdi e, zayıflamayla ilgili reçeteli ürünlerde bu e, karaciğer hasarı riski e, belli bir orandadır zaten. Yani bu öngörülebilir bir orandadır. Şöyle söyleyeyim ben, e, e, bir e, ilaç karaciğere hasar yapacaksa e, değişik mekanizmalarla yapıyor. Mesela bir, e, ilaç daha önce e, hiç başka birisinde karaciğer hasarı yapmadığı halde sizde yapabilir. Neden? Sizin mesela genetiğiniz farklı olabilir. E, şimdi ilaç hasarlarında değişik e, suçlayıcı nedenler var. Bir tanesi genetik mesela. E, sizin H L A yani D N A yapınız e, o hasara uygunsa A kişisi mesela bu ilacı kullandı, bir şey olmadı. Ama sizde olmayacak anlamına gelmez o. Birinci bu.
İkinci, e, mesela e, kadınlar erkeklere göre biraz daha e, ilaç hasarlarına daha yatkın. Üçüncüsü mesela erişkinler çocuklara daha yatkın. Dördüncüsü ırk mesela. Mesela Amerika'da yapılan çalışma diyor ki e, Afrika kökenli Amerikalarda bir antibiyotik karaciğer hasarı nedeni yapmazken beyaz Amerikalılarda başka bir antibiyotik e, ya da aynı antibiyotik karaciğer hasarı yapıyor. Demek ki bir ilacın karaciğerde hasar yapması için çok farklı nedenler var. Bir başka bir neden mesela siz bir ilaç kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Bu kullandığınız ilaç o aldığınız bilmediğiniz ilaçla etkileşime girebilir. Siz mesela tansiyon hastasısınız ya da başka bir şey hastasısınız, bir şey kullanıyorsunuz. Ee, siz bilmediğiniz bir ilacı zayıflama için aldığınızda bu iki ilaç etkileşime girip e, karaciğer hasarına yol açabiliyor. Yine başka bir neden mesela immünolojik olayları tetikleyebiliyor. Mesela vücutta bu ilaç antikor üreterekten karaciğerinize saldırabiliyor. Yani demek istediğim şu, vücuda aldığınız hiçbir şey masum değil. Ne yediğiniz içtiğiniz şeyler masum ne de kullandığınız ilaçlar masum. Bunu ister zayıflama ürünleri olsun, ister reçeteli ürünler olsun. Ancak reçeteli ürünlerde en azından bunun bir çalışması yapılmış, risk belli. Diyor ki mesela on binde bir hasar yapabilir. Ama bu merdiven altı üretilen ürünler e, o kadar tehlikeli ki e, yani ben e, insanların bunu nasıl kullandığını hayretler içerisinde kalıyorum.
Ee, hocam şunu da sormak isterim. Şimdi sadece ilaç da değil, bir de herkesin yani diyetisyene de gitmeden kendine e, özgü yollarla zayıflama teknikleri var. Mesela işte internete yazıp nasıl zayıflayabilirim diyor. E, son zamanlarda moda olan aralıklı oruç diyetiyle kendi kendine bir zayıflama yapıyor. Ama o aralıklı orucu da sanki tam uygulamıyor. Kendi istediğine göre ya tam gün yemiyor ya da farklı türlü yapıyor. Yani lafın özü yanlış diyet, diyetisyene gitmeden yapılan diyet de sadece karaciğer için sormuyorum bunu. Organlara zarar verir mi?
E, her türlü yanlış diyet organlara zarar verebilir. Yani insanların e, zayıflamanın kuralları belli. E, bu, bunu ben e, sizin vasıtanızla kısaca özetleyeyim dört beş basamak halinde. Bir tanesi e, son zamanlarda gerçekten eskiden mesela sık yiyin, işte az yiyin diye o terk edildi. Gerçekten vücut e, günde iki öğün, hatta yapabiliyorsanız bir öğün yiyin. Bu arada ne oluyor biliyor musunuz? Bu arada az yediğiniz zaman vücut kendini onarıma alıyor. E, bu vücuttaki çok yediğiniz zaman metabolizma fabrika çalışıyor ve bir takım toksik maddelerde fabrikanın atık ürünleri var ya, o şekilde üretilmeye devam ediyor. Bunlara işte biz e, serbest oksijen radikalleri diyoruz. Yani vücutta inflamasyon, enfeksiyon yapan ürünler. Siz ne kadar yerseniz bu enflamasyon yapan ürünler, iltihap yapan ürünlerde o kadar toksik ürünler salgılanıyor. Demek ki ne yapacağız biz? Öğünü azaltacağız. İki, ne yapacağız? Ee, Proteinden zengin e, besleneceğiz. E, onun dışında Akdeniz tarzı besleneceğiz. Zeytinyağlı yiyeceklerle besleneceğiz. Katkı maddelerinden uzak duracağız. Koruyucu maddeler olan e, şeylerden uzak duracağız. Son zamanlarda kullanılan bu e, mısır şurubu, nişasta şurubu, fruktoz, glukoz şurubu vesaire, onlar çok fazla e, vücutta inflamasyonu yapıyor. Onlardan uzak duracağız. Onun dışında akşam belli bir saatten sonra yemek yemeyeceğiz. Stresten uzak kalacağız. E, uykumuza dikkat edeceğiz. E, ta, te, yani temel olarak kilo almamanın yolları, bir de bunlara egzersiz ilave edeceğiz. Bu şekilde zaten e, yani temelde insanların uygulaması gereken diyet bu aslında. Hani bunun için çok fazla e, diyetisyene gitmeye de gerek yok. E, artık bunlar tam oturmuş durumda. İki tane beyaz karbonhidrat, yani e, şeker ve un. Unlu mamuller, şekerli mamuller, bunlar sizi kilo aldırır. E, neydi başta söylediğim? Yediğiniz yaktığınızdan fazlaysa kilo alırsınız. Bu kadar basit. Hiçbir ürün, hiçbir mucizevi diyet, hiçbir yağ yakıcı bir şey, böyle bir şey yok. Yani siz spor yapacaksınız ve gerekirse aç kalacaksınız. Ancak bu şekilde kilo almazsınız.
Peki e, şunu da sorayım. Son iki sorum olsun. İlki şu.
Buyurun.
E, her şeyi düzgün yapıyoruz. Diyetisyen e, gözetiminde yapıyoruz ama hızlı kilo veriyoruz. Bir anda kilo kaybetmek de karaciğeri yorar mı?
Bir anda kilo kaybetmeyi önermiyoruz. Haftada ortalama bir kilo kadar kaybedip ayda ortalama dört kilo kadar kaybetmeyi öneriyoruz. Hızlı kilo vermek tam tersine diyet bırakıldığında fazla kilo almanıza yol açıyor. Çünkü onun da sebebi var. O, o da şu. Siz hızlı kilo verdiğinizde önce vücut yağları yakıyor. Sonra vücudunuzdaki kaslar eriyor. Hani bahs, konuşmamın başında söylemiştim, bir bazal metabolizma demiştim. Kişinin e, normal vücudunun yaktığı, siz istirahat halindeyken bile, uykudayken bile vücudunuzun yaktığı kalori var ya, bu, bu ne kadar kasınız varsa o kadar fazla kalori yakıyorsunuz demektir. Şimdi siz hızlı kilo verirseniz bu sizin gece uyurken yağ yakmanızı sağlayan kasları eritiyorsunuz. Sonra kaslar eriyince metabolizmanız düşüyor. Ondan sonra siz diyet bittiğinde normal bir beslenmeye başladığınızda kasınızı kaybetmiş olarak yeni hayatınıza başladığınızda bazal metabolizmanız düşmüş oluyor ve yedikleriniz daha fazla yağ dönüşüyor. Yani e, hiçbir işe yaramıyor aslında e, kasları kaybettiğinizde, hızlı kilo verdiğinizde yaptığınız diyet.
Peki son sorum şu. E, diyetle ya da işte diyeti bozduktan sonra tam da aslında bahsettiğiniz hızlı kilo verdi.
Buyurun.
Sonra tamam kilo verdim diye bıraktı ve yeniden eskisi gibi yemeye başladı ve e, yeniden kilo almaya başladı. Tam da son tarifinizdeki gibi. Karaciğer yağlanmasına sebep olacaklardan biri bu mudur? Yoksa farklı bir eylem var mıdır orada da?
Şimdi karaciğer e, siz ancak e, kilo aldığınızda yağlanır. Yani e, siz e, birkaç gün aç kaldığınızda, hızlı kilo verdiğinizde karaciğer yağlanmaz. E, karaciğer yağlanması için e, sizin e, öncelikle vücudunuzdaki periferik yağların bir dolması lazım. Yani ondan sonra olay santral obezite dediğimiz iç organların yağlanmasına geçiyor. Bunun için de şöyle yapacağız. E, bayansanız karnınızı ölçeceksiniz. doksan santim üstündeyse, erkekseniz yüz santimin üzerindeyse siz bilin ki yüzde seksen karaciğeriniz yağlı demektir. Aynı zamanda diyabetikseniz, kolesterolünüz yüksekse bilin ki yüzde seksen karaciğeriniz yağlı demektir. Yani bir de şöyle bir şey var son zamanlarda. E, tamamen zayıfsınız mesela. E, benim de karaciğerim yağlı çıkıyor diyenler var. Evet, bu da son zamanlarda başladı gerçekten. E, şişman birisinin yüzde seksen karaciğer yağlıyken zayıf birisinin de yüzde on beş yirmi karaciğer yağlı olabiliyor. Bu da aslında genetik nedenler var. Bazı gen mutasyonları var. E, bu gen mutasyonuna sahipseniz ne yaparsanız yapın, kilolu bile olmasanız karaciğeriniz yağlanabilir. Bir de yediğiniz içtiğiniz bu işlenmiş gıdalardan kötü beslenirseniz, e, fruktozdan, e, bu mısır şurubu, şeker şurubu, bunlardan yüksek beslenirseniz, kolesterolünüz yüksekse, zayıf bile olsanız karaciğeriniz yağlanabilir. Bunun için spor, spor şart. Akdeniz tarzı beslenme ve spor sağlığın iki temel bileşeni.